Büyülü Orman.
Umarım bugün ormanda kendime arkadaş bulabilirim. Aa, sanırım fırtına geliyor. Ay, Tanrım, fırtına gittikçe şiddetleniyor. Vay canına, gelen büyük bir fırtına olmalı. Aa, Tanrı aşkına, bu fırtınaya neden olan şey bir devin içini çekmesiymiş.
Ups, bir hayalet.
Olamaz, bağırması heyelana neden oldu. Sakın benden korkma.
Zaten korkmadım. Sadece boynumdan içeri bir sürü kar doldu. E, Tanrım.
Adım Casper, dost hayalet.
Benim adım da Hugo. Çok yalnız olduğum için içimi çekiyordum.
Senin yalnızlığına son verecek bir sürü hayvan arkadaşım var benim.
Ah, bu kulağa mükemmel geliyor.
Önden gidip geldiğini haber vereyim. Merhaba dostlarım. Size bir sürprizim var. Buraya bir konuk getireceğim.
Oh, kim?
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 Ha, işte geliyor.
Bir dev.
Ama çok dost canlısı. Bir süre burada sizinle kalamaz mı acaba?
Şey, evet, neden olmasın?
Birden kendimi yorgun hissettim. Aranızda içinde uyuyabileceğim kadar büyük bir ev olan var mı?
Ee, şey, sanırım yok.
Evet var Hugo. Şuradaki büyük mağarada uyuyabilirsin.
Teşekkür ederim dostum.
Hadi artık biz uyuyalım. Bu gürültüde uyumamıza imkan yok.
Hadi onu yan çevirelim. Tamam, yavaş ol.
Horlaması kesildi.
Sanırım bu gece pek uyuyamayacağız. Uykusunda depreme neden oluyor.
Sanırım onu buraya getirmek pek iyi bir fikir değildi.
Ne geceydi ama.
Bütün gece gürültüden uyuyamadım.
Dev sabaha kadar aralıksız horlayıp durdu.
Evet, sıra sabah egzersizlerine geldi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Olamaz, evim yıkılıyor.
Ee, şimdi de acıktım.
Burada bekle Hugo. Biz sana yemek getiririz.
Teşekkür ederim Casper.
Onu doyurmak için bir sürü meyve taşımamız gerekecek.
Evet, sanırım öyle.
Bu kahvaltı yeterli miydi Hugo?
Aa, evet, zaten sabahları fazla yemiyorum ama öğle ve akşam yemeklerinde gerçekten çok yemek yerim.
Casper ona yemek taşımaktan yorgun düştük.
Hiç yemek kalmadı.
Hiç uyuyamıyoruz. Ayrıca bizi göremeyip ezebilir.
Casper, bu devden kurtul artık.
<laughs> Beni sevmediniz. <laughs>
İmdat, sel baskını.
Casper bir şeyler yap. Ağlamasını durdur.
Tanrım, bir şeyler yapmalıyım yoksa dostlarımı kaybedeceğim. Hugo lütfen ağlamayı kes. Senden söz etmiyorlardı.
Gerçekten mi? Ama ben öyle zannettim.
Hayır.
Tanrım, çok mutlu oldum. Evini tamir etmene yardım edeyim Bay Tavşan. İşte eskisi gibi oldu.
İmdat, imdat.
Aa, hayır. Çok kötü. Bütün ağaçları kesecekler.
Bu çok kötü. Gerçekten kötü. İyi işte değil mi Casper? Bana başardığımı söyle dostum.
İyi iş başardın dostum. Hem de çok iyi.
Bir devin yapması gereken şeyi yapsın.
Seni çok,
Seni çok seviyoruz.
Hugo! Hadi hemen eve gel oğlum.
Bu annem beni çağırıyor. Ee, şimdilik hoşça kalın. Geliyorum anne.
Sana devler ülkesinden uzaklaşmamanı söylemiştim yaramaz çocuk.
Peki, e, e, çok üzgünüm anne.
Hugo çok iyi bir çocuk. Ama eminim gittiğine sevinmişsinizdir.
Casper, Hugo şimdiye kadar buraya getirip tanıştırdığın en iyi dostu.
Casper, Hugo şimdiye kadar buraya getirip tanıştırdığın en iyi dostu.
Sanırım aynı anda herkesi mutlu etmek göründüğü kadar kolay bir şey değil.